Arkadaşlar merhaba. Arşiv okumalarına devam ediyoruz. Bugün bir mahkeme pusulasını inceleyeceğiz. Şimdi en başta numara demiş. 41 numara, 41 numaralı. İsim ve şöhret ve memleket demiş arkadaşlar. Burada bir yer ismi var. Ben çıkartamadım. Çıkaran arkadaş varsa yorumlarda belirtebilir. Yeniköy Mahallesi'nden Toda Velet Hacı Konstantin gibi duruyor. Tabiyet Devleti Aliye arkadaşlar. Nev-i cürüm, suçunun türü ihlal asayiş, asayişi ihlal etmiş. Müddeti mahkumiyet ve madde-i kanuniye. Mahkumiyet süresi ve kanun maddesi arkadaşlar. Kanunu cezanın hükmünce idam demiş. Asayişi ihlalden Todo Efendi idam edilecek arkadaşlar. Bu da mahkeme pusulası. Madde-i kanuniye cezasıyla mahkumdur demiş. İptidai tarihi haps, hapsinin başlangıç tarihi fi 7 Şevval sene 1318. Mahalle mücazat, Üsküp Hapishanesi. En başta okuyamadığımız yer Üsküp taraflarından arkadaşlar bir yer. Ben çıkartamadım. Hükmü mutazammın, evrakın tarih ve numarası ve hüküm eden mahal demiş arkadaşlar. Şurası Kosova bir şey Ceza Mahkemesi'nin, orasını okuyamadım. 64 numara ve 3 Mayıs sene 318 tarihli ilamı arkadaşlar. Şurada klasik kimliklerde gördüğümüz, böyle pusulalarda gördüğümüz sin, boy, göz, bıyık, kişinin yaşı ve fiziksel özelliklerini belirten kısımlar arkadaşlar. Sakal, avarızı bedeniye gibi burada kişinin tanımlanmasına yönelik yerler var arkadaşlar. Boş bırakmış. Onun için okuyamıyoruz. Şimdi burada ne demiş?
Asıl ve eşkali ve tabiyet olan cürmü balada beyan kılınan merkum Todo'nun, üstün çizilen yerleri okumuyoruz arkadaşlar, İdamına hükmolunarak Koçan defteri mahsusuna kayıt kılınmala müddeti mahkumiyetini mübeyyin merkum Todo yedine iş bu pusula ita kılındı demiş arkadaşlar. Fi 4 Temmuz sene 317. Burada başkatip ve imzası bulunuyor. Şimdi burada da sayılar görüyoruz. Masarifı mahkeme demiş. Mahkemenin masrafı 2900 kuruş cinsindendir büyük ihtimalle. Burada harcırah ve mezar gibi duruyor. Buraya da 395 demiş. Toplamda 3295 yapıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir belgemizdi. Todo'nun ihlal asayiş suçundan idamına karar verilmiş. Konumuz buydu. Mahkeme ilamı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka belgelerde görüşmek üzere.